Çıkan harfle eşya bulamayan kafaya yastık yer.
Çıkan harfle eşya bulmaca. Yes, yes.
Ee,
Oy Allah.
vur. Bakmayacaksın etrafa. Bulamadım mı vuracağım. Ay sende. K.
Kemer.
Kemer.
Ee,
Eşya diyebilirsin mesela.
hayır. Ee, eldiven.
Eldiven. Eldiven.
Çok kolay. Plastik eldiven. Hmm. Bu... Ama şunu elleme.
Çileklik.
Ah be. Böyle kalsın ama böyle koyunca alamıyorum. Ee, Vicks.
Yok. Ama o V ile bu böyle böyle.
Yok. O da Vicks oluyor. O da V.
Aa,
O da İngilizcenin V'si.
Bakalım Brawl Stars'ta karakterim açılmış mı?
tamam hadi tamam.
Hadi.
Abla yeni bir şey gelmiş. Bak.
Hmm, pompa.
Pompa ne be?
Pompa.
Ee,
X-Large diyebiliriz.
oha yok sütlaç. <laughs> Fener. Allah kahretsin.
Fener dediği bana ne? Şimdi sıra sende. Şey geldi. Çok kolay.
Kumanda.
En çok kolay geliyor. Leylek oyuncağı. <laughs> olmaz olmaz.
Ya.
Leylek mi?
Ee,
Leylek leylek havada, yumurtası kavada. Geldi bizim hayata, bizim hayat yıkıldı.
vuramadım ya.
Sizin hayat gitti.
Aa.
Bizim hayat yıkıldı senin hayat gitti.
Hadi.
Abi benim bu karakterim açılacak yarın.
I. I bana çıktı. I sana çıkmıştı. I çıktı sana. Uzaktan kumanda. Ben I çıktı. Ben. Ilık süt. <laughs> Ilık süt.
O uğla u uluk süt. Uluk.
S. Sincap. Ay sineklik. <laughs> Sincap diyorum ya. Halat. Ee, deniz malzemesi.
Deniz malzemesi diye bir malzeme mi var?
What?
Var ki.
Ablamın dediği gibi what?
X large. No.
You.
Ee, ya.
Dakika.
Ya bir beklesene. Bye bye. Öptüm. Like atıp abone olmayı unutmayın.